KARE KOD Medya YouTube kanalına hoş geldiniz. Yabancı sınırında sevgili Oğuz Oruç'la Fenerbahçe'nin transfer dönemi öncesi transfer gündemini konuşacağız. Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani aslında transfer dönemi başladığı günden itibaren, hatta belki bir iki gün öncesinden itibaren Fenerbahçe ile ismi geçen, tabii diğer takımlarla da ismi geçen, transfer ettiği böyle ufak bir haber bile düşse e, isminin geçtiği bütün futbolcuların tanıtım videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Bunun hatırlatmasını yapalım. E, Kimdir serimizi takip edenler varsa onlar zaten e, biliyorlardır. Bugün de Fenerbahçe'nin gündemindeki dört beş oyuncuyu konuşacağız. Zaten yani Fenerbahçe son bir iki haftadır, hatta son dört beş haftadır demek lazım. E, Ligde sezon başlangıcına göre biraz kötüleşince bir sürü transfer haberi de çıktı, alışık olduğumuz üzere Türk basınından.
Hemen transfer.
Bunlar arasında yıldız isimler de var. Biraz daha düşük profilli isimler de var. Bunların hepsini konuşacağız. İstersen ilk ismimizle başlayalım abi.
Tabii.
Yani herhalde Fenerbahçe'nin en sıkıntılı pozisyonu hangisiydi şu ana kadar desek, stoper demeyen çok az kişi olur. Yani Lemos'un sezon başındaki beklentilere göre, yani bizim bir beklentimiz yoktu ama e, hiç yani o beklentiler ölçeğinde performans verememesi ve Fenerbahçe'nin çok alternatifli kadrosunun aslında stoper pozisyonunda o kadar da alternatifli olmaması Fenerbahçe'yi bu konuda bir arayışa itti. Çünkü yani bu kadar transfer yapıldıktan sonra Fenerbahçe haklı olarak bu sene şampiyonluğu bir pozisyon yüzünden kaçırmak istemiyor. Bu doğrultuda da adı geçen oyunculardan biri Napoli'den Maksimovic. Maksimovic Gattuso yönetimindeki Napoli'de çok fazla istediği süreleri bulamıyor. Aslında Napoli'nin büyük umutlarla transfer ettiği oyunculardan biriydi. Ben Türkiye macerasına da kiralık olarak özellikle, çünkü bonservisini alması pek kolay değil, sıcak bakacağını düşünüyorum Maksimovic'in. Ligimize de uygun bir oyuncu profili olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Zaten aslında Nikola Maksimovic'in sözleşmesi iki bin yirmi bir Haziran'da, yani önümüzdeki Haziran'da sona erecek ve o döneme kadar eğer Ocak'ta Fenerbahçe Maksimovic'i kiralık olarak getirirse buradaki performansına göre belki de Maksimovic ileriki zamanda da Türkiye'de kalmak isteyebilir ve Fenerbahçe'nin teklifini kabul ederek Fenerbahçe'de bir şekilde hani bonservis bedeli ödemeden onun bonservisini almış olabilir. Yani e, Napoli'de oynamamasının sebebi aslında Napoli, yani kötü bir futbolcu olması değil, sadece yeni gelen hocanın e, oyun sisteminde oynayamayacak e, türde bir oyuncu olması sebebiyle bence Maksimovic orada tercih edilmiyor.
Fenerbahçe'nin istediği e, savunmadaki sertliği verebilecek en iyi stoper. Çünkü Lemos e, ikili mücadeleden e, kaçan bir stoper olması ve Tisserand'ın da gereksiz bazı e, müdahalelerin olması sebebiyle net ayağı yere basan ve hani ikili mücadelede de rakibin gözünü korkutacak bir stoperi yok şu anda Fenerbahçe'nin ve fiziksel olarak olsun, e, müdahale zamanlaması olsun Fenerbahçe'nin savunmasını düzeltebilecek bir stoper Nikola Maksimovic. E, topla oyun konusunda da fena bir oyuncu değildir. Çok büyük bir beklenti yok ama topun ayağına aldığı zaman da dengesiz bir adam olmaması sebebiyle de bence e, mantıklı bir tercih olabilir. Çünkü e, Fenerbahçe şampiyonluk istiyorsa şampiyonluk yolunda şampiyonluğa, şampiyonluğa yakışacak bir e, savunma tandemini oluşturması gerekiyor. Bu zaten sol bekte de Caner Erkin'in de oynaması bence biraz daha aslında sorunlu bir bölge olarak konuşulabilir.
Yani e, dediğin gibi ya, inanılmaz bir oyun kurma becerisinden söz edemeyiz Maksimovic'in ama zaten Fenerbahçe'nin o bölgede bir Tisserand'ı var halihazırda. E, Tisserand gayet iyi idare ediyor o işi. E, yani orada biraz aslında Marcao Luyindama durumunu da düşünebiliriz. Yani Fenerbahçe'nin de Galatasaray gibi çok iyi oyun kuran bir stoperi var ve işte orada yanında Donk oynadığında, Luyindama oynadığında onlar da hani en azından top, topu bomba gibi anında ileri vuracak tipte oyuncular değiller.
Hı hı. Refakatçi oluyorlar.
İyi kötü yanına pas atabiliyorlar. Hatta hani Maksimovic'in ayağının ben Luyindama'dan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Daha iyi olur.
Ee, o anlamda bence iyi bir tamamlayıcı da olabilir. Hava toplarında da e, gayet etkili bir isim. Ee, bir diğer stoper adayına geçelim istersen.
Hı hı.
Ee, Ezekiel Garay sene başında e, Süper Lig kulüpleriyle mesela Erzurumspor'la adı ciddi şekilde anılmıştı. Yani ben şaşırmıştım çünkü bence hala daha yüksek profilde takımlar için verebilecek şeyleri olan bir oyuncu yaşı ilerlese de.
Ama
Fenerbahçe bu transferi yaptığı e, takdirde bir bonservis bedeli ödemesi de gerekmeyecek. Oldukça da e, tecrübeli bir oyuncu. İşte Benfica olsun, Real Madrid, Valencia bir sürü üst düzey kulüpte forma giydi Ezekiel Garay. Kısa vadeli e, ligin ikinci yarısı için ya da belki bir buçuk sezonluk e, net bir çözüm olabilir Fenerbahçe'ye. Çok da pahalıya patlamayacak şekilde.
Aynen öyle. Yani bence sezon başındaki Erzurumspor e, iddiaları ortaya atılmış tamamen uydurma bir şey. Çünkü e, geçen haftalarda İspanya'da gördüğümüz kadarıyla Ezekiel Garay için Barcelona iddiası bile yapıldı. Çünkü Barcelona'nın da takım savunmasını düzeltememesi sebebiyle o hani Pique'nin yanındaki savunmacı veya Lenglet'in yanındaki savunmacı şeklinde bir eksiğinin olduğunu biliyoruz. Onu doldurmak açısından bile Barcelona'nın düşünebildiği stoper adaylarından birisiydi Garay. Bu anlamda da hani Fenerbahçeli taraftarların otuz beş yaşına gelmiş bir oyuncuyu almak çok mu mantıklı düşüncesini e, çürütebilecek bir durum. Çünkü Barcelona bile hala Garay'ı seçenekler arasında tutuyor. Dediğim, biraz önce dediğimiz gibi hani Tisserand'ın daha çok pasör bir stoper olması sebebiyle yanına ayağı yere sağlam basan bir stoper istenmesi gayet dola, kolay şey e, doğruyken bence Garay da eğer ki fiziksel bu testleri geçebilirse Fenerbahçe'nin aradığı daha net lider stoper olarak görünebilir. Sadece geçen senenin devre arasında gelen Adil Rami'nin hiçbir şey yapmadan tekrar ayrılması biraz daha kafalarda soru işareti bırakabilir. Bu anlamda da işte gerçekten de transferi yapmadan önce gerekli testleri yapmak gerekiyor Garay'a. Çünkü e, devre arasındaki süreler kısıtlıyken biraz daha mantıklı ve doğru hamleler yapmak zorunda kalıyor kulüplerimiz.
Yani bence ne Erzurumspor oyuncusu Garay ne de Barcelona oyuncusu şu an şu aşamada. Ama senin de dediğin gibi yani Barcelona ile bile adı anılabilecek bir futbolcu Ezequiel Garay. Yani Rami transferi bence ister istemez birçok Fenerbahçeli'nin aklına geliyor. Yani bu yaşta bu profilde bir oyuncu olunca ama ya ben Garay'ın çalışma etiğinin de meslek etiğinin de Rami'den çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yani evet belki gelip harikalar yaratmaz ama Adil Rami gibi bir durum olacağını da açıkçası düşünmüyorum. Onun dışında da yine Fenerbahçe'nin, yani onu çok konuşmayacağız zaten, bildiğiniz tanıdığınız bir oyuncu. Çok uzun süredir de adı anılıyor. Yani Steven Caulker da Fenerbahçe için bir alternatif olabilir. Erol Bulut'un da zaten çok çok yakından tanıdığı bir oyuncu diyelim ve devam edelim diğer pozisyonlara. Fenerbahçe son haftalarda Ferdi Kadıoğlu'nu kullanıyor sağ kanatta. Fena iş çıkarmadığını söylemek lazım bence. Ama
Ama takım için oturmuyor ya abi. Hani yani gerçekten de takımda hani mevkilere göre oyuncu yazarken her şey bence yerli yerinde değil daha Fenerbahçe'de.
yani kesinlikle katılıyorum. Ee, Bu doğrultuda da Fenerbahçe'nin gündemine gelen yüksek profilli bir isim var. O da Hulk. Yani Avrupa'ya dönmek istediği konuşuluyor. Uzun bir süredir konuşuluyor aslında. Hatta Galatasaray'la da adı alınmıştı. Hulk'u kadrosuna katma konusunda Porto'nun favori olduğu yazılıyor. Zaten hani Hulk Çin'de ve hatta öncesinde Rusya'da öyle paralar kazandı ki yani artık kesinlikle e, maaş odaklı bir e, kontrat istemiyor.
Artık <laughs>
Hulk kariyerinin sonbaharında bir macera istiyor. E, tabii Porto'ya dönmek e, yani daha epik bir tercih olabilir onun için ama e, Süper Lig'de bence şu aşamada Hulk için zor ama yüzde yüz imkansız da diyemem ben.
çok mantıklı bir hamle. Kesinlikle abi. Yani zaten İstanbul Kulübü'nün Hulk'u istemesi bence Hulk'un da hani buraya gelebilme ihtimalini arttırıyor. Çünkü gerçekten de çok büyük bir şehir İstanbul ve artık dünyanın her tarafından tanınan bir şehir olması itibariyle Hulk'un da hem kendi prestiji açısından hem kulüp prestiji açısından gayet mantıklı ve doğru bir hamle olabilir. Tabii bunları hani son fiziksel durumunu görmeden konuşuyoruz. Çünkü Çin Ligi'nde hani biraz daha e, fizik seviyesinin ve zorluğun aşağı indiğini söylediğimiz için oyuncuların bazılarının kendini rahat bıraktığı, antrenmanlarda çok aşırı bir şekilde çalışmadığını biliyoruz. Hulk'un fiziksel olarak son durumunu gördükten sonra zaten eğer ki buraya gelme ihtimali varsa bence Fenerbahçe'nin İki, üzerinde iki kez düşünmemesi gerekecek bir oyuncu zaten Hulk. E, yapabildikleri de ortada. Bizim konuşmamız bile bence abesi iştigal olur. Çünkü çok çok büyük bir isim. Eğer ki Fenerbahçe'de taraftarının biraz daha hani gönül alma transferi olarak görüyorsa Hulk ismi bence çok mantıklı bir hamle olur yaşına rağmen.
Ama tabii çok kolay bir transfer olmadığını, gelme ihtimalinin zor olduğunu da kesinlikle söylemek lazım.
Değil.
Bir diğer ismimiz yine Çin'den Bassogog. Ya Bassogog'un kariyeri Hulk gibi ilerlemedi. Bassogog biraz daha genç yaşta Danimarka'dan Çin Ligi'ne transfer oldu. Aslında Fenerbahçe'nin bazı sorunlarına çare olabilecek profilde bu oyuncu. Çok çok hızlı bir isim. Yani şu an bildiğim kadarıyla da Fenerbahçe transfer ettiği takdirde bir bonservis bedeli ödemesi gerekmeyecek Bassogog için. Yani büyük bir ligde oynamamış olması belki biraz tereddüte düşürebilir transferi gündeme gelirse çok daha ciddi bir şekilde. Şu an sadece yani ismi anılıyor diyelim. Ama yani bence bu Fenerbahçe'yi yanıltmamalı çünkü Fenerbahçe'nin bence şu aşamada başarıya aç oyunculara ihtiyacı var. Erken yaşta Çin Ligi'ne giden Bassogog'un da ben artık oradan sıkılıp yani kariyerinin prime yaşlarında bir macera aradığını düşünüyorum Avrupa'da.
Avrupa'ya dönmesi. Kesinlikle abi. Yani aslında bakarsak benim çok ısındığım bir oyuncu değil Bassogog. Çünkü bireysel becerilerinin bazı özellikleri çok çok yukarı seviyelerde olsa da bazılarının da Süper Lig'de dahi tutunamayacak seviyede düşük olduğunu düşünüyorum. Elimizde de aslında Beşiktaş'taki N'Koudou gibi çok değerli bir örnek var. Çünkü N'Koudou ile Bassogog'un oyun profillerinin ben yüzde doksan dokuz uyuştuğunu düşünüyorum ve hani şu andaki Bassogog'la şu andaki N'Koudou'yu karşılaştırmak gerekirse de bence N'Koudou zaten ondan en az iki gömlek üstte bir oyuncu. Sadece e, önemli bir bonservis ödenerek Çin'e transfer olmuş bir oyuncu olması ve Çin'deki durumu nedeniyle değerinin hala yüksek görünmesiyle birlikte bence taraftarın da beklentisini yükseltecektir ama bu beklentiyi karşılayabilecek bir oyuncu olduğuna inanmıyorum. En azından şu anki Fenerbahçe kadrosunda, çünkü Fenerbahçe kadrosunda şu anda net bir ya yıldız bir isim gerekiyor ya da tam takıma uyacak bir isim gerekiyor. Bassogog ne tam bir lider oyuncu veya yıldız oyuncu değil ne de tam bir takım oyuncusu değil. Bu anlamda bence bedelsiz olmasına rağmen hiç yapılmaması gereken, düşünülmemesi gereken bir hamle.
Ee, bugünkü son ismimiz e, yine aslında hani Hulk profilinde e, yıldız bir futbolcu net diyebileceğimiz bir oyuncu. Hatta yani e, kariyerinin bir döneminde Avrupa'nın en iyi orta sahalarından birisiydi ki genç yaşından beri, yani Palermo döneminden beri Javier Pastore e, Avrupa'nın en iyi orta sahası olma potansiyeliyle aslında e, futbol sahnesine girmiş bir oyuncu. E, Paris dönemi sonrası Roma'da da bence özellikle son yıllarda e, çok istediği şansları bulamadı. Çok iyi de geçirmedi. Sakatlıkların da bunda payı olduğunu söylemek lazım. Ama Yani Pastore'nin tam formuna kavuşmak üzere olduğu, hatta kavuştuğu söyleniyor. Yani ben o konuda biraz daha çekinceliyim. Özellikle yani Türkiye ile adı anılan bu profilde oyuncular işte en yakınından Falcao yani söz konusu olunca beni bu iki kere, üç kere, dört kere düşünmeye itiyor bu transferler hakkında. Ama yani top tekniği hala yani dünya klasında ve Avrupa'nın en teknik oyuncularından biri diyebileceğim bir oyuncu Pastore. Galatasaray'ın da yine orta saha aradığını ve Pastore ismini gündemine aldığını biliyoruz. Yani bence Pastore'nin gelmesi demek Jose Sosa'nın gidişine işaret ediyor ama tabii Fenerbahçe'de çok çok alternatifli bir kadro arayışı olduğu için şu gelirse şu gider derken bile tereddütlü konuşuyorum.
Ya kesinlikle zaten Fenerbahçe'nin mevcut oyunu Sosa ve Pastore'yi, hatta Sosa Perotti Pastore'yi aynı anda kaldırabilecek kadar dinamik değil geri kalan oyunculara. Bu yüzden de hani sezon başında o Sosa'dan beklenilen e, durarak liderlik yapmak diyeyim, çünkü Sosa'nın artık temposunu biliyoruz. E, gerektiği kadar etki göstermedi. Bunun üzerine de Roma'nın da artık e, takımı gençleştirmesi sebebiyle elinden çıkarmak istediği Pastore ile de gelebilecek muhtemel duraklarından birisi ya M L S'tir ya Arap Yarımadası'dır ya da Türkiye'dir. Çünkü Türkiye'de de biz böyle isimli oyuncuları çok severiz. Yani Perotti'nin yaşadığı sakatlık sonrasında Pastore transferinde aslında düşünülürken iki kere üzerine veya üç kere üzerine düşünülmesi bir kere gereken bir konu. Çünkü Perotti gibi bir anda takımdan uzak kaldığınız zaman geri kalan haftalarda senin yerine oynayacak oyuncunun da üzerindeki yük artmış oluyor. Fenerbahçe'nin bence mevcut kadrosunda net bir on numara eksi olduğu belli. Yani bunu şundan dolayı diyorum çünkü aslında Pelkas net bir on numarayken onu kanatlardan besleyebilecek diğer oyuncular da Pelkas orada yokken sıkıntı çektiği için Pelkas'ın yine bir şekilde kanat oynayacağını, onun yerine bir on numara alınabileceğine inanıyorum ben ama bu e, sakatlık durumlarından ötürü Pastore konusunda biraz daha soru işaretli yaklaşmakta fayda var.
Yani çok benzer ekolden çok benzer fiziksel durumdaki üçüncü bir oyuncuyu kadroya katmak belli başlı riskler barındırır. Ben o yüzden zaten hani biraz Pastore gelirse Sosa yolcu gibisinden bir cümle kullandım. E, tabii ilerleyen günlerde e, göreceğiz ama ben Pastore'nin gelse de gelmese de transfer nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın uzun bir süre Türkiye transfer gündemini meşgul edeceğini düşünüyorum.
Konuşulacak.
E, bugünkü son ismimiz de Pastore'ydi.
Aynen.
E, yani dediğimiz gibi yayının başında da yaptım bu hatırlatmayı. E, bir futbolcunun Türkiye'ye transferiyle alakalı bir haber çıktığında biz oyuncuyu kanalımızda tanıtıyoruz.
beş on dakikalık videolarla. Siz de kanalımıza abone olarak bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu videoları takipte kalabilirsiniz diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. Fenerbahçe'nin zaten ve tabii ki diğer takımların transfer gündemi, transfer dönemi hareketlendikçe biz de kanaldaki bu yönde video sayılarımızı arttıracağız. Bugünlük bizden bu kadar. Oğuz, senin de ağzına sağlık.
Eyvallah abi.
Hoşça kalın.